Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Fanny aldım ve Fanny oynayacağız. Karşım pikleri bu şekilde oldu. Hemen gösteriyorum. Şöyle hemen şuraya atalım. Kufrası, Eudora'sı, Melisa'sı, Cartu curtu var. Pikler sıkıntılı yani. Şimdilik oraya oynayacağım da dayak yememem gerekiyor. <laughs>
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Orman darlayacaktım ama Kufra A D C'siyle oynuyormuş.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Güzel. Üste çürük, solu kiri yemiş bizimki. <laughs> Fitleme. Burayı mı alıyor?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. Sanırım fazla ileri gitti.
Ne yapıyorsun oğlum, öleceksin. Güzel. <laughs> Bu bile şaşırdı biliyor musun? <laughs> Niye küfür ediyorsun oğlum? Ayıp. Şuradan şunu ver. Şuradan şunu ver. Valla Fanny en son ne zaman oynadım biliyor musun arkadaşlar? En son video ne zaman attıysam o zaman oynadım. Ondan sonra yok.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bakayım bizim çocuk ölmezse iyidir. Ulan sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum ya. Yok abi, olmuyor. Sezon sonu illa bir şeyle çıkacak yani. Küfür eden mi dersin? Ana bacı söven mi dersin?
Görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Hepsi var abi. Oğlum burada Kufra da vardı.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Kardeşim beni bir salar mısın?
Seni yakaladım.
Can fulle.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Ölürüz şimdi bedavadan valla. Kafayı yerim sonra. Of.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bir gidelim redimizi alalım. Şöyle şunun ikisini artı arka arkaya alacağım. Yan yana.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Üste gitsem Yuzong ejder olup kaçacak. Hı hı. Yedin, öldür öldür, üfle üfle üfle. Güzel ölmedi. <laughs> Bakın eğer oynarsa buraya ölür. Güzel ölme. Güzel ölmedi. ikide iki attı, helal olsun. ikide iki. Alma sakın onu.
Sanırım fazla ileri gittim.
Bak bu var ya, çalmanın yani yok yani, başka yok ya. Çaldın abi bunu. Ben bunu emek hırsızı derim abi. <laughs>
Ben buradayım. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Güzel ölmedik. Abi herkes aşağıda. Bu ne oğlum, aşağıda ne var sanki ya?
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Gitme oğlum, burada kesin Kufra ve Eudora burada bir yerdedir. Bıçak sana böyle bak. Gördün mü? Öldün. Bir şey biliyoruz ki uygulatmaya çalışıyoruz. Sakalımız yok ki dinletelim. <laughs>
Gözün nerelerde?
Şöyle gidelim.
Unutamayacağım bir yer var mı?
Şimdi <laughs> Kufra'nın isme bakar mısınız? Yılan yap kendini.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bu biraz daha geliyorum.
Dikiş işi mi?
Saldır ona. Güzel. Kule bana kalmasın, güzel.
Teşekkürler.
Güzel. Şimdi hemen avcı darbesi ya da yediniz nasıl olursa. Aa, ipi üçüncü ip değmedi burada. Hmm, şarjım da bitiyor.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Bu demek oluyor ki videoyu çabuk kapat. <laughs> Çabuk evimize gidelim. Yani lobimize dönelim o anlamda. Güzel.
Teşekkürler.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Güzel. Bir üstü dayak mı yemiş acaba?
Adım at, tutun ve süzül. İşte seni yakaladım.
Yanıyor la üfle. Lan. Boş ip kaçtı şurada.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Neyse. Bana vurdurtma. Teşekkürler. M S giriyor bu arada.
Sanırım fazla eğleneceğim. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Biraz delay var yani. Şöyle aşağıya doğru gidelim.
Ve takımın bir kule yıktı. Gözün nerelerde senin? İşte seni seri katil.
Kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi.
Hı hı.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bunlar burada ne yapıyor abi anlamış değilim ya.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Seni yakaladım.
Güzel.
İkide iki.
Kardeşim.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Neyse, enerjimiz yok. Redimizi alalım. Of, güzel. <laughs> Güzel tekledi vallahi beyim. Eudora'nı tekleyebildim. Yok, tekleyemedi. Eudora fiske attı yanlış görmediysem.
Ee, dikiş işi mi? Heh, hiç benlik değil.
Bir de yediğiniz yapalım üstüne bunun.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Güzel öldü. Üfle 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 gel. Öf, öldü. Güzel. Bizim takım valla makine gibi ha. Oynuyorsunuz bu oyunu abi. Şimdi şunu da çıkartalım.
Takımın bir kule yıktı. Tüm serseriler
Of. Tek yedi takım. Hı hı. Abi nerede o eski Fanny'nin zamanı?
havada nasıl dans edebileceğimi sana göstereceğim.
Araya girdiğin zaman tek atabiliyordun.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Sen hemen kafamıza pençe atıyorsun.
Allah kardeşim.
Vücudum ağır.
Yok. Güzelsin. Güzel.
İhtişamını omuzlayacağım. Saldırı altında. Düşmanı katlettin.
Güzel. Gençler Lord mu girsek acaba? Dakika on iki oluyor. İzninizle.
Dikiş işini sana göstereceğim. Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuş.
Buraya gelir misin acaba kanki?
Düşman katledildi.
Kardeşim öyle bir yerde kaldık ya ama Allah kahretmesin ya. Ya. Vur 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 vur. Güzel, eline sağlık. Bir geçmişi göstereyim. Acayip tilt yemin ederim ya. Yok abi maç kazanamıyorum. Bu maç da böyle olsun. Puh. Bakın Argus videosu çekmeye çalışıyorum. Bak bunu da bana gitmiş. Gümüş vermiş. Oyun gibi, oyun adaleti gibi. <laughs> Bak abi şimdi. Bu maç, bu maç. Bu birinci maç. Bu ikinci maç. Bu da üçüncü maç. Çekemedim abi Argus videosunu bir türlü. Bu da Fanny maçı. <laughs> yüzde yirmi hasar, kırk üç K'da vurduğumuz hasar var. Umarım keyif almışsınızdır. Bugünlük böyle olsun. Affedin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.